Gençler merhaba. <laughs> Bu arada geçen videoda kamera aşırı sallanmış. Yani ben bile izlerken kusacaktım. Aşırı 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 sallanmıştı. Onu biraz programda düzeltmeye çalıştım. Umarım olmuştur. O videoyu izledikten sonra karar verirsiniz ki acaba şu an ayar yaptım GoPro'ya ama titriyor mu? Bir dakika. Bir bu videoyu izleyip geleceğim ama. <laughs> Tamam, olmuş gibi gözüküyor. Küçücük ekrandan ne anlayayım bilmiyorum ama neyse bakacağız. Bence düzeldi. Editlerken anlayacağız artık. Baktım ekrandan bilemedim yani ama olmuş gibi gözüküyor. Şimdi bugün Piduranga'ya çıkacağız. Geçen videoda şu girişe gelmiştik. Tuktukçuların olduğu, olduğu yer. Şimdi oradan böyle ileri doğru yürüyoruz. Karşıya gitmiyoruz. Sola dönüyoruz abi. Şimdi bu kapıdan giriyoruz. Burası değil. Oranın ne olduğunu bilmiyorum ve bana söylemiyorlar oranın ne olduğunu. Buradan dümdüz gidiyoruz. Buraya geliyoruz. Burası Lion Rock'a giden gişe. Bunlar geçirici. Burası otuz beş dolar. Veriyorsunuz, çatır çatır geçiyorsunuz. Görevliler de bana diyor ki <laughs> abi senin ülkende bir çay parası geç ne olacak? otuz beş doların şu an Türkiye'de ne demek olduğunu tabii ki bilmedikleri için böyle söylemeleri normal. Bir de beni Avrupalı falan sandılar galiba. Beyaz tenli olduğum için mi? Bu arada burada çok ilginç bir şey var. Eğer Türk olduğunu söylersen Türklerin Arap olduğunu düşünüyorlar ve para babası olduğunu söylüyorlar. <laughs> Yani söylemiyorlar da öyle bir izlenime kapılıp sürekli yüksek fiyat. Aa bu Türk para verir para verir diye itelemeye çalışıyorlar. Bu da bayağı ilginç bir şey abi. Eğer burada Türk'üm dersen Arap sanıyorlar seni ve zengin olduğunu düşünüyorlar. Çok ilginç değil mi? Okey, buradan geldik. Şuradan yürüdük. Burası Lion Rock'a giden giriş. Biz yine hiçbir yere sapmadan dümdüz dümdüz ileri doğru gidiyoruz abi. Piduranga'ya. Dümdüz. Çantamda tam olarak iki litre, iki litre su var. Kandy'deki manzara noktasına çıkarken almayı unuttuğum su yüzünden bugün biraz tedbirli davrandım ve iki litre su aldım. Çantamda biraz bana ağırlık yapıyorlar evet ama tırmanmaya başlamadan önce birini bitireceğim ve bir litre kalacak. Ee, yukarı tırmanırken o bir litrenin yarısını içeceğim ve en yukarıda kalan yarım litreyi lıkır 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 o yorgunlukla yutacağım. <laughs> Okey. Hala düz yürüyoruz bu arada. Bir yere sapmadık. Dümdüz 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 yürüyoruz. Böyle bir yol. Yanında harika gölet. Nilüfer dolu içi. Yılanlar falan da var bu arada orada. Yürürken karşıma bir hanımefendi çıktı ve benimle tanışmak istedi. Sizi onunla tanıştırayım. Hi.
Geçen videoda bahsettiğim iguanalar bunlar. Buradaki halkın bir kısmı yiyor, bir kısmı evlerinde, bahçelerinde besliyorlar. Bazıları insanlara alışmış oluyor, bunun gibi kaçmıyor. Yani tedirgin olmuyor. İlginç değil mi? Bu arada iguana diye biliyorum. Yani bana söyledikleri iguana bu canlılar. Belki de değildir. Ama yerel halkın söylediği iguana. Yani komodo ejderine benzemiyor. Komodo ejderleri daha büyük, daha görkemli oluyor. Bilemedim yani. Ama iguana'ya da benziyor. Bir çeşit iguana olabilir. Her neyse. Bu da böyle bir arkadaştı. Yolda durdurdu beni, tanışmak istedi. Sonra ben de sizle tanıştırdım <laughs> kendisini. Okey. Ben böyle bir yere geldik. Ne taraftan gideceğimi bilmiyorum bu arada. Tabela da yok. <laughs> Şaka gibi. Bir Maps nokta me'ye bakacağım. Umarım kaydetmişlerdir yolu. Yani ya buradan ya buradan gideceğiz. Neyse bir haritaya bakayım önce. Görebiliyor musunuz? Tabii göremiyorsunuz değil mi? Ya Maps nokta me düz gösteriyor. Şu yola girmeden, yani şuradan geldik. Şu yola girmeden buradan dümdüz devam edeceğiz. Umarım Maps nokta me doğru konumu gösteriyordur bana. Yoksa burada kaybolursam bittim yani. Beni bir daha bulamazlar herhalde. Kaybolurum yani, yok olurum buradan. Yürürken bir sürü hayvan görüyorum. İguanaydı, kaplumbağaydı, tavus kuşu gördüm. Burada yaşıyorlar, vahşiler. Bayağı buralarda takılıyorlar, sokakta yaşıyorlar. Yani ormanın içinde vahşiler abi. Neyse. Yine bu yoldan devam ediyoruz. İleriden sola döneceğiz. <laughs> Abi şu yürüdüğüm yere bakar mısınız ya? Şaka mı oğlum bu? Ya ağaçlar benim on katım ya. Dev gibiler. Bu arada yan tarafta göl hala devam ediyor. Şaka gibi burası. Yani bu şaka gibi bir şey. Şu an var ya, bayağı mutluyum abi. Yani aşırı mutluyum. Kaybolmayacağım için de bayağı mutluyum. <laughs> Çünkü ileriden sola döndükten sonra dümdüz devam edeceğiz. Ve Piduranga'ya ulaşacağız. Yok, en son bir kere de sağ yapacağız. Okey. Ama çok uzun bir süre sola döndükten sonra dümdüz devam edeceğiz. O yüzden pek kaybolma riskimiz de yok. Ama tam kayıt alacağım motor burada bile beni buldu. Kimsenin olmadığı yerde bile motor beni buldu. Şimdi şuradan geldik. Yol bir buraya gidiyor, bir buraya gidiyor, buraya giriyor. Biz buradan gelip soldan devam ediyoruz yine düz bir şekilde.
Şurada yazıyor zaten tabelada Pidurangala diye. Düz abi düz. Yani bir kere iki kere sola sağa sapıyorsunuz. Geri kalanlar düz. Zaten bir bu yol karışıktı. Diğer yollar hep tek yöne dönmeli. Neyse ileride bir dönüş daha var. Onu da gösteririm size. Şimdi buranın tadını çıkaracağım biraz. Abi dün gece markete gittim. Yani su almak için. Hostelin sahibi de benimle birlikte geldi. O da restoranı var. Hostelden biraz ileride, oraya gidecekmiş. Ben ayağımda terlikler böyle lak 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 yürüyorum karanlıkta yolda. Sonra bana dedi ki el fenerini açıp yürü. Burada çok zehirli hayvan var. Başına bir iş gelebilir diye. Ondan sonra ne olabilir ki falan dedim. İşte akrepler var. Engerekler var. Hatta dün akşam bu yolda hostele gelirken bir tane gördüm falan dedi. Adam bana onu söyledikten sonra ben tabii ki tutuldum. <laughs> Tutuldum. Şu an etrafımda herhangi bir şey kıpırdadığı an panikliyorum abi. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> Sürekli böyle oluyorum. Ya bu yol nasıl bitecek bilmiyorum. Kendimi de korkutuyorum mal mal. Geldiğimiz yerde şurada hosteller var. İki tane. Burada da kalabiliyorsunuz ama fiyatlarını bilmiyorum. Daha sonra böyle bir tabelayla karşılaşıyorsunuz. Geri dönersek Lion Rock. İleri gidersek Pidurangala. Aşağı inersek King Resort. Biz Pidurangala'ya yani sola devam ediyoruz. Yani düz devam ediyoruz geldiğimiz yoldan. Dümdüz dümdüz abi. Ay. İleride maymunlar bekliyor. Her yerdeler ya. Veya beni sıkıştırmak için plan falan mı yapıyorlar acaba? <laughs> Za. Valla bunlar neyin peşinde ben anlamadım ama. Oynuyorlar mı, ne yapıyorlar? Bunların suratı da kırmızı bu arada. Bazılarının. Hepsinin değil de. Makak bunlar da. Yemin ediyorum işiniz gücünüz zarar ya. Uf, abi kayaların büyüklüğü şaka gibi ya. Ve bunlar minik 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 minik. En minikler falan herhalde bunlar. Baksanıza. Oğlum. Hi. Bunlar da zenginler işte, safariye gidiyorlar, okey. Ben de yürüyorum. Ama bence yürümek kesinlikle daha iyi abi. Görüyorsunuz action yaşıyorum yani. Böyle bir jiple gitsem böyle actionlar yaşayabilecek miyim? Hayır tabii ki. <laughs> Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bak arabaya bak, ağaca bak. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim, okey? Görmedim yani.
Dev gibi abi. Dev gibi. Şşş, ne haber lan? Böyle yerlerden geçince içim daha rahat oluyor. En azından insanlar var gibi geliyor. Burası galiba bir temple. Belki dönüşte bu temple'sa buraya uğrayabiliriz. Bakarız bir. Buradan geldik. Ve artık tırmanmaya başlıyoruz abi. Sanırım buna tırmanacağız. Bu Pidurangala mı bilmiyorum. Ha, buradan çıkacaksak büyük ihtimal o. Abi aşırı büyük duruyor bu arada. Görebiliyor musun şu aralardan falan? Bir şey düştü lan. Neyse. Şuraya tırmanacağız. Yol şimdilik böyle gidiyor. İleride ne gibi bokluklar çıkacak karşımıza bilmiyorum ama şu kenarlardan yüksekten böyle. Bu arada ayakkabı giydim buraya tırmanacağım diye. Yanımda taşıyorum bunları geldiğimden beri ve ilk defa giydim sadece. Böyle çıkıyoruz bakalım, ilk tırmanış başladı diyeceğim de kapı kilitli la sanki. Ve buraya girmek için bizim para ödememiz lazım. Aa, ben yine yanlış yere mi gidiyorum la yoksa? Dur bakayım ileri. Al işte kapalı burası. Geri dön. Ya soracak kimse de yok ki abi. Neyse devam edeceğim düz. Maps nokta me'deki konum yanlış. Burayı gösteriyordu. Öf. Sesleri duyuyor musunuz? Hayır, çünkü ben de zor duyuyorum ama bir şey <laughs> duyuyorum yani. Okay. Büyük ihtimal tavus kuşu. Kuyruklarını açıp dans eden şirin şeyler. Böyle korkunç ses çıkarıyorlarmış meğersem. Ben de burada öğrendim. Neyse buraya gitmeyeceğim ya. Buraya belki dönüşte uğrarız. Şuradan devam edelim yoldan. Abi ileride birini gördüm, ona soracağım şimdi. Tuktukçu lan. kırk yılın başı tuktukçular bir işe yarayacak. <laughs> I want to go to the Pidurangala. This way. This way. Okay. Huh? Okay, thank you. Abi boşuna gelmişiz buraya geriden. Ama o kapı da kilitliydi, anlamadım ki. Abi gelirken o gördüğümüz temple vardı ya, beyaz olan, hatta gireriz içine falan diyorduk. O temple'ın içinden yukarı çıkacakmışım. Aha şurada Pidurangala bak bu. Geri boşu boşuna yürümüşüm. Lan bir tane tabela koyar insan. Bir tane tabela yok ya. Temple'ın içi böyle bir yer. Hi. This way is going to Pidurangala, right?
Yeah, you have to remove the shoes.
What?
The shoes keep it to your hand. After the temple you can put again.
Oh, okay. Okay. Ayakkabılarımı çıkaracakmışım.
Abi ben on dolar on dolar diyorum da üç dolarmış ha. bin Sri Lanka rupisi. Şimdi Temple'ın başında ayakkabılarımı çıkardım ve çorap, <laughs> çorabım sıçtı yani. Ne? Şu an alt simsiyah. Temple'dan çıkana kadar böyle çıplak ayakla gideceğim. Adam bana dedi ki istersen biri sana yardımcı olabilir ama on dolar. Tabii ki hayır. Kaybolma ihtimalim var mı dedim. Zaman zaman olabilir dedi. Ben de dedim ki okey, ben yolumu bulurum. Çünkü adam on dolarmış abi. Çok pahalı. Yani kayaya çıkmaktan bile pahalı. Ayakkabımı giyip çıkacağım. Bak iki tane merdiven var. Bir oraya var, bir buraya var. Hangisi acaba? Ama yine maymunlar burada. Neyse ben şu ayakkabılarımı giyeyim. Şurada. Sonra konuşuruz. Sağdan. Bu arada bir şurada yol var. Oraya gitmiyorsunuz. Buradan devam ediyorsunuz. Umarım doğrudur. Adama sordum. Beni kandırmıyordur. Bu arada abi ortam şaka <laughs> gibi değil mi? Abi şuna bakar mısın? Delireceğim ben şu an. Holy shit. Bu ne oğlum? Abi ben nasıl çıkacağım burayı? Bayağı heyecanlandım ha. Tamam yorulacağım okey ama inanılmaz. What the fuck? Abi diklik. <laughs> Yemin ederim şu an kendimi bir macera oyunun içinde gibi hissediyorum yani. Ha, bayağı havalı, bayağı güzel bir şey bu. O gecko var. Şurada. Gördünüz mü? Birden önüme atladı. Hi dude. Pıs, pıs, çıkamıyor lan. What the fuck? <laughs> Neyse aşağıda kaldı. Burayı böyle çıkacağım yukarı kadar, okey? Abi uzun bir süre böyle. Ondan sonra Buda'ya geldikten sonra düz devam edecekmişiz. Ama çok yok be. Şu ana kadar pek bir şey zorlamadı beni. Ah, ne kadar olmuştur? on dakika falan olmuştur yürümeye başlayalı. Su içiyorum. Suyu bol almam iyi olmuş benim için. Abi ben biraz yol alıp kamera çalıştırmak istiyorum. Yani kaydı almak istiyorum ama olmuyor. Çünkü başımdan her seferinde vuruluyorum yani. O kadar güzel bir şey ki bu. Wow. Buraları çekmeden de edemiyorum yani, video uzun olacak gibi <laughs> gözüküyor. Şimdi ilk molamı, ilk molamı veriyorum. Kalan suyu. Bunu içiyorum abi. Abi öyle bir bacak çalıştırıyor ki şu an acıyor yani baldırlar. Ya bildiğin yakıyor yakıyor. Ama bunların hepsine değer abi. Buraya gideceğiz şimdi. Yol devam ediyor. Okey. Ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. Henüz gelmedik bu arada. Yani yolun bir kısmını çıktık.
İnanılmaz. Daradadan. Şu zamana kadar gördüğüm en güzel Buda büstü bu olabilir abi. Dev gibi, dev gibi ve dev gibi bir kayanın altında yatıyor. Abi bu, bu bir engerek. Ee, bu bayağı bir engerek ve bayağı zehirli, bayağı sıkıntılı bir yılan yani. Başı üçgen. Hangi cins olduğunu bilmiyorum ve ağzında minik bir kertenkele var. Ya bayağı bildiğiniz engerek bu. Bu öldürür yani adam bu. Wow. Yani yanlışlıkla üstüne bastığımı hayal ede- edemiyorum. Yani etmek istemiyorum, düşünmek istemiyorum. Ve şu an tehdit altında olduğunu hissettiği için gitmiyor abi. Bekliyor şurada. Gitmeyecek yani, orada duracak. Abi sen bu kayalardan tırmanacaksın. Harbi mi lan? Evet, o çocuk öyle söylemişti, kayalardan tırmanacaksın. Bak burada yol var. Benim geldiğim yere bak. Kayanın üstü. Te Allah'ım ya. Neyse buradan bir tırmanayım ben. Evet abi bak orada ok işaretleri var şurada. Aynen buradan. Buradan buradan okey. Hangi işaretler? Böyle. Zaten burada ışıklar var abi. Bunları hep, herhalde bunlar takip edilse bile bulunur gidilecek yer. Değil mi? Bence evet. Ha bence geldik şurası. Bu arada şöyle yerlerden geçiyorsunuz. Kayalar. Dev gibi. Böyle buralara düşebilirsiniz. Ama biraz dikkat ederseniz hiçbir şey olmaz abi. Şimdi şuradan. Yok, bak yine zor yola gidiyorum. Burada yol var. Ben gidiyorum yine yol zor yola. Böyle. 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 Okey, geldik sayılır. Ben yine mal gibi şuradan gitmeye çalıştım. Ama şuradan şöyle geliyorsunuz. Hop buradan yukarı çıkıyorsunuz. Ha bu bu büyük bir şaka değil mi? Ya bu büyük bir şaka abi. Lion Rock. Wow. Neredesin lan? <laughs> Ya bunu başardım. Bu arada gerçekten zor değil. Aşırı kolaydı abi. Sadece yoruluyorsunuz yani, o da çok normal bir şey zaten. Efor sarf ediyorsunuz. Gayet normal.
Şu karşıda görmüş olduğunuz kocaman kaya eskiden bir saraydı. Yüksekliği iki yüz metre abi. Ve eski bir yanardağın magmalarından oluşmuş bir kaya parçası bu. Gel gelelim. Bu kayanın hikayesi nedir abi? Ne olayı ne yani bu kayanın? Çok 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 eskiden bir tane kral varmış ve bu kralın adı Datsen. Bu kral beyimizin iki tane oğlu varmış. Biri büyük oğlu Kassap, küçük oğlu Moğollan. Sevgili kral babacığımız kraliyetini devretmek için kurallara göre büyük oğlunu seçmek zorundaymış. Ama büyük oğlu saraydaki cariyelerden birinin çocuğu. Yani hangisinin olduğunun bile belli değil. Yani saraydaki cariyelerden herhangi birinin. Bu yüzden abi kral büyük oğluna mirasını bırakmaktan vazgeçiyor. Miras derken krallığını, gelecekteki kral olacak kişiyi büyük oğlu olarak seçmekten vazgeçiyor ve küçük oğlu Moğollan'a krallığını bırakıyor. Bu karar üzerine deliren Kassap babasını öldürüyor abi. Aa, öldürüyor. Deliriyor yani. Krallık benim hakkımda bilmem ne bilmem ne, öldürüyor babası. Babasının ölümüyle korkup aynı şeyin de başına geleceğini düşünen küçük oğlu Moğollan vınlıyor, kaçıyor, yok oluyor ortalık. Kardeşinin intikamından korkan Kassap da kendine bir yer arıyor. Kardeşinin ona ulaşamayacağı bir yer. Daha sonra bu adam etrafta geziyor, bakıyor, arıyor, ne yapsam, ne etsem düşünüyor. Derken şu an bu hikayeyi anlattığım kayanın üstüne geliyor. Tam olarak buraya abi. Daha sonra karşıda Lion Rock'ı görüyor. Tam olarak şurayı. Ve sarayını kardeşinden korunmak için oraya yapmaya karar veriyor. Yani şu an üstünde bulunduğumuz bu kayanın hikayesi bu kadar. Kasap bu kayaya çıkıp karşıdaki Lion Rock'ı görüyor. Bu yani abi, okey. <laughs> Sonuç olarak buranın da bir hikayesi var yani. Hikayesinden ziyade buranın manzarası bence karşıdan daha güzel bile olabilir. Çünkü buradan karşıyı görüyoruz abi. Lion Rock'ı görüyoruz. Zaten oraya asla gidemeyeceğim. otuz beş dolar. Yani yüz kere söyledim, yüz kere söyledim. Geçen videoda söyledim, bu videoda söyledim. Hala söylemeye devam edeceğim. Her neyse abi, hikayeye geri dönelim. Derken bizim kasap karşıya Lion Rock'ı kalesini, kalesini konduruyor abi. İçine devasa bahçeler, yüzlerce çeşmeler, muazzam bir yer oluyor yani orası, okey? Muazzam bir yer oluyor. on beş yıl bu kayanın üstünde hüküm sürdükten sonra kardeşine meydan okumaya karar veriyor bizim kasap efendi. İki ordu muharebe meydanında buluşuyorlar. Savaş başlıyor ve işte trajedi burada başlıyor. Kasap ordusunu kaybediyor. Çünkü ordusu kaçıyor abi. Kral tek başına kalıyor ve boğazını keserek kendini öldürüyor.
Bayağı ucuz değil mi? Gel gelelim bizim kral öldü gitti, buraya ne oluyor? Monklar buraya geliyor abi. Burayı bir Budist manastırı yaparak kullanmaya başlıyorlar. Kaldı ki bir rivayete göre kral burayı bulmadan önce, yani Kassap, eskiden monklar burayı zaten bir Budist manastırı olarak kullanıyormuş. Yani bunu internette okumadım ama burada yaşayan insanlardan biri söyledi bunu bana. Bilmiyorum yani, belki doğrudur, belki değildir. Ama bu devasa kayanın hikayesi budur. Ben çok güzel abi, bayağı trajik bir hikaye. Yani doğru mu değil mi bilmiyoruz bu arada. Kesin bir kanıtı var mı ondan da emin değilim ama buradaki halk bana yok öyle bir şey dedi. Anlatılan başka hikayeler de varmış. Neyse. Bu videoda böyle bir macera videosu oldu. Gençler, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abi kanalıma abone olun ya. Yani olun abi. Ne kaybedeceksiniz ki? Basın aşağıdan butona ve olun yani. Bu kadar basit ya. Yapıştırın like'ınızı. Bir de yorum çakın. Bitti gitti yani. Lion Rock'tan hepinize bye bye. Peace.